Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Da klasik şeyde oynayacağız. Kabul ettim bunu. Kedi göz at, dur. Kedi, kedim çıktı arkadaşlar. Yeni şeyler yaptım. Siz görmezken ben yeni şeyler yaptım. Şu fakir ya, şu şu. Hani şu kedi var ya. Aha şu yapan kedi. O benim işte. Bugün oynayacağız. Şu takım takım mal ya. Tamam tamam çıkacak. Gelelim klasik ki. Aha! Yön, yeni mod geldi oley. Şu modu kanca modu. Hemen girelim kanca moduna arkadaşlar. Değil. Dur biraz oyunun şey, şeyini kısalım. Tamam. Kanca. Kanca top oldu kanca. Kanca olamadık kanca. O, o, niye olamıyorum? Ah, tamam oldum. Ve İbrahim gol atıyor. Abo. Abo. Çok tehlikeliymiş. Şu kanca nasıl? Free Fire oynayanlar bu modu bilerdir. Girdim bir saniye olmadı ya. Biraz oyun kasıyor. Nereye atlasam? Ha, benim yerim burası ya. Ben tek oraya atlıyorum. Orada win alıyorum zaten. Oraya atlıyorum, oradan win alıyorum. Nasıl bir şeyse. Lan! Kediye bak. Kediye bak Allah'ın aşkına. Minnoş, minnoş. Adım Minnoş arkadaşlar. Ya şu inişe bak. Paraşütü açtığımda. Anam. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Çok tatlı değil mi? Şunu kaldır tamam. Gel Minnoş gel. Seninle bugün win alacağız. Eğer video çok olmazsa. Ya gele gele sen mi geldin ya? Dur şunu ayarlayayım. Tamam. Gele gele o geldi ya. Aa bu. Bakın arkadaşlar durun. Mesela uzun bir yere gideceksin.
Hop oraya gittim. Hop oraya gittim. Tamam, bu böyle. Bu başka işe yaramıyor arkadaşlar. Bu iş. Bu ne ya? Böyle bir bomba mı var Free Fire'da? Dur üst kata çıkalım. Üst kata çıkmadan önce şunları bir alalım. He, bu kanca silahlar değil. Silah yok. Ya Minnoş. Minnoş nereye gitti acaba? Şunu al. Gel şunu al. Oha, bazukaya bak. Bazuka var lan burada. O ne ya? Bu daha güzel valla. O ne kardeşim? Alalım şunu. Allah! Lan lan lan! O ne ya? Ben bir saattir arıyorum burada. Lan! Şşt sen! Delikanlı çocuk. Kaç dakika oldu ya? Başka sefer tekrar dene. Kardeşim bizim tekrar denemeye gerek yok. Biz klasike gireriz. Takım çarpışmasına gireriz. Oraya bir boya dersin. Bizde boya yok. Bu ne ya? Dur şu mağazaya girelim. Şu ücretsiz kutuyu açalım bir. Lan kutu kutu. Gel buraya kutu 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 kutu. Kutudan beş. Tamam. Bir şey çıkmadı. Takım. Ahmet. Vay. Vay, o ne lan? Dur lan dur dur. Dur arkadaşlar bir, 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 bir konuşacağım. Arkadaşlar döndüm. Bir takıma girdim. Baktım. Takım beni attı ya. Dur şu kız. Şunu kız. Ya bunlar hep geliyor zaten ya. Şunu ne anlamda yorumlara yazın arkadaşlar. Şu pilleri alalım. Duyuruya gerek yok kardeşim ya. Bir ödülümüzü alalım gidelim. Hı, tamam. Burada ne var? Kardeşim bu karakteri verdim. Sağ ol. Başka bir şeyin yok mu ya? Kasaya gel. Kasa alt tarafı birkaç tane pil aldık ya. Uy. Özel kuvvet. Bu ne ya? Merhaba.
Çıkamam. Şarjım mı? Yerim mi?
Allah Allah, herkes beni atıyor ya. Aman atsalar ne olacak ki, hemen biz oynayalım ya oyunumuzu. Gelen gelsin kardeşim. Ben bir şey demiyorum. Şu kediye de hareketi yapayım ve başlayayım. Hadi kedi yap. Bu arada şarjı kaç? Yani. Oha dur lan. Dur dur dur, dur arkadaşlar. Tamam tamam. Orada bir televizyon bağlantı şey işaret var. Aha orada. Bir an televizyona bağlanmış dedim ya. Aa tamam tamam tamam. Tamam saçım kıvırcık olmuş. Bu arada arkadaşlar yüzümü de göstereceğim. Bu videoya like atmayı unutmayın. Like, bir sürü like patlaması gelirse yüzümü göstereceğim. Bir dakika siz kapatacağım. Tamam kapattım. Şunları da kapat. Bıdı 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 demesinler. Bu silahı atmış gidiyor vallahi. Yok. Tamam tamam tamam. Neredesiniz delikanlılar? Çıkın ortaya delikanlılar. Şu korda pusuyorlar mı lan? Çıkın lan. Böyle tak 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 çıkmayın. Çıkın adam gibi oynayın. Bunlar hayvan herhalde ya. Pusucular mısınız oğlum? Lan Minnoş'u öldürmeyin. Lan. Sen. Çocuk. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Kim öldürdü? Biri onu öldürdü, bunu şunu öldürdü. Oradaki mal da öldü. Yenildi. Ya. Onu da alamıyoruz ya. Sıçtık vallahi. Şunu tek alabiliyoruz. Aha bu buz bombası da alamıyoruz. Aman neyse şunu atalım. Şunu atsana oğlum. Tamam. Gel. Gelin lan. Taramalıyı aldım oğlum. Taramalı elimde olmayacak. Bu gitmiyor ya. Evet boşuna. Heyecan yaptınız. Minnoş gel buraya. Şuna bak ya. Besleyen gibi Minnoş. Bakın bakın geliyor. Neredesin oğlum? Lan oğlum kız. Kız Delo Delo. Bunlar nerede? Aha orada vallahi hepsi. Çıkın lan. Çıkın lan. Bunu kırmayayım ben. Bu arada sesler geliyor. Televizyonda izliyorlar. Lan Minnoş çık. Minnoş. Minnoş öldüler.
Gelin lan gelin mala. Lan gelsenize pusu. Dur lan ayağım belli oluyor. Dur lan kendini belli etme. Ağzına tüküreyim. Çekil. Çekil bir çekil. Bu neydi be? Allah çekil. Öldürecekler bizi. Hadi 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 hadi. Canımızı dolduralım. Dalalım. Allah. Öldük ya. Hadi beyler. Bak video çok uzun olacak. Bak öldürün. Uy. Adamsın lan. Adam orada. Adamın kafasında vurdu. Arkanda vur. Adamsın. Hadi ya. Çok sinir oldum şu an. Öyle böyle değil. Gel. Ver. Ya onu alamadık da. Ne yapıyorsun? Ronaldo man <laughs> diyorlar değil mi? Bunu duymuşsunuzdur. Ümidi. Ümidi bilen bir like atabilir. Ümidi abi bunu izlediysen like atmayı unutma. İzlerse çok mutlu olurum. Oha vallahi oralara. Şuradan mı geleceksiniz beyler? Şu yol, buradaki yol kapalı. Beyler oradan biri mi var sıktı? Vallahi tek başıma kalırsam bomba var. Beyler bomba attılar beyler. Beyler geldiler beyler. Lan. Allah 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 Allah. Yat şuraya. Yat yat. O neydi ya? Bas şunu da bas bas. Ödüm koptu ha. Bak beyler orayı tutun da. Ağzına tükürdüklerimin.
Nasıl ya? Yetiştirdiler. Gel lan buraya gel. Lan buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Mal ya. Bu da videomuzun sonuydu arkadaşlar. Tamam değil. Bu da videomuzun sonuydu. Mal takımla geldik. Malca çıktık. Video uzun olacak. Tabi bir yerleri de kestim biraz. Direkt görüşürüz. Bay bay. Kanalıma like, at, like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur fotoğraf da çekelim. İnoş. Dur. Lan bir dur ya. Şimdi o enerjinin vakti mi? Çektik.